Eski bir Rumeli türküsünün sözlerinde yer alan Bahçeye bar demem dizesinde bar kelimesiyle kastedilen kelime bağdır. Hatta oyunda tutulan eş anlamında kullanılan bardaş sözcüğü batıya doğru gidildiğinde yöresel olarak bağdaş diye telaffuz edilir. Yurdumuzun doğusunda meşhur olan bar oyunu aslında tek bir halk oyununu ifade etmez. Bir oyunlar grubunu anlatır. Ekip halinde oynanan bar oyunu kadın ve erkek barı olarak ikiye ayrılmıştır. Türklerin sahiplenmesiyle çeşitleri artan bu halk oyunumuzda erkek barı 16, kadın barı ise 12 farklı şekilde oynanmaktadır. Bütün bu oyun çeşitlerinin içerisinde ise kadın barları arasında yer alan Deli Kız, kadın ve erkeğin beraber oynadığı tek oyun olma özelliğiyle diğerlerinden ayrılır. Kars, Ardahan, Artvin, Erzurum gibi birçok farklı ilimizde bölgeye göre değişen nüanslarla gelenekselliğini koruyan bar oyununun en klasik hali Erzurum'a aittir. Oyun sırasında özel kıyafetlerin giyildiği bara çoğunlukla davul ve zurna eşlik etse de farklı yörelerde tulum ve armonika gibi nefesli ya da akordeon gibi tuşlu enstrümanlar da kullanılmaktadır. Halk kültürümüzün önemli bir parçası olan bar oyunu, PTT'nin 1969 yılında piyasaya çıkardığı pullarda yerini almıştır.